Evet, merhaba arkadaşlar. Yahya Berat bugün boya yapıyor. Yandaki kamyonların renginden öbür taraftaki kamyonlara boyuyor. Değil mi anneciğim?
Ben o kahve bu.
Evet, neymiş bu kamyondaki renk? Mor. Sen de burayı mora mı boyuyorsun?
Hı.
Aferin, boya bakalım.
Ay, ben göz.
Ay çok güzel.
Göz.
Evet. Evet.
Bak o bak.
Yahya Berat boyama yapıyor. Yalnız sen mor rengi niye bıraktın, siyah boyayı aldın anneciğim?
Be yani be kahve bu.
Aa, ben de daha yeni gördüm. Arkadaşlar Yahya Berat mor kamyonu siyah boyuyor. Aa. Peki niye siyah boyuyorsun anneciğim sen kamyonu?
Be üzerine be bu.
Siyah boyamayınca üzülüyor musun?
Hı?
Aa, niye? Sen siyah seviyor musun?
Ben o sevmiyorum.
He, moru mu sevmiyorsun?
Hı.
Siyah mı seviyorsun?
Hı.
Aa, peki tamam o zaman istediğin renge boya anneciğim. Yahya Berat uçak da boyadı. Hem de o uçağı çok güzel boyadı. Aynı renk yaptı neredeyse hepsini ya. Göster anneciğim uçağını öbür tarafta.
Batata.
Tadan! Yahya Berat boyadı arkadaşlar bu uçağı. Çok güzel boyadı. Yukarıdaki uçağın aynısını yapmış. Aferin. Harika olmuş bakın. Yahya Berat taşırmadan güzelce boyamış. Yukarıdaki uçakla aynı yapmış bunun gibi. Bunu da boyadı. Ama kamyonları aynı renkte yapamadı Yahya Berat. Yalnız arkadaşlar Yahya Berat'a dikkat ederseniz renkleri tutturamıyor ama dışarıya da taşırmıyor. Tam kutuların içini boyuyor değil mi anneciğim? Aferin oğluma. Oh ne güzel boyuyor ya. <laughs> Evet çok dikkatli boyuyor Yahya Berat. Dışarıya taşırmıyor. Değil mi anneciğim? Aferin sana.
Şimdi neresini boyuyorsun anneciğim?
Ben çek bu.
Tekerleklerini mi boyuyorsun?
Ben kahve çek.
He, tekerleklerini boyuyormuş arkadaşlar Yahya Berat. Ay çok güzel. Aferin. Harika boyuyorsun anneciğim. Böyle devam et. Hiç dışarıya taşırma. He, çok güzel. Evet, şimdi öbür tarafa geçti. Orayı da boyuyor. Senin adın ne?
Ben ya
Sen kaç yaşındasın?
3.
Aferin benim oğluma. Babanın adı ne?
Baba bak.
Annenin adı ne?
Anne.
<laughs> Annenin adı anne. Sibel değil mi annenin adı? Aa. Evet. Yahya Berat'ın kalem tıraşında da ayıcık var.
Yok.
Pardon, kalem kutusunda arkadaşlar. Ben de
Ben de o da baba.
kalem kutunu diyorum annem, bak kalem kutun ayıcık ya senin. Aa, çok güzel.
Oy.
Aa, döküldü boyalarımız. Hemen alalım.
Ben topa, ben topa.
Topla anneciğim. Tamam annem, sen topla.
Ay, kırmızı.
Ay, topla annesi. Evet, Yahya Berat kalemlerini topluyor. <laughs> Tatlış oğlum. Aferin sana. Pembeyi de al anneciğim yerden.
Ay, tak.
Kamyon boyama işin bitti mi anneciğim?
Bir tane.
Peki şimdi ne boyayacaksın?
Belki mi ubu?
He, onu mu boyayacaksın?
Ay, bak ubu.
Evet. Peki bize bir öpücük gönderir misin?
Belki bir mama.
Daha işin bitmedi mi? Ama olsun, sen bize öpücük gönder. Bakayım. Evet arkadaşlar, Yahya Berat'ın gözleri tekrar daldı.
<laughs>
<laughs>
Ay.
Aa.
Be. Na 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 na. Ay. <laughs> Na na ne be o na ne yap.
<laughs> Ne oldu yanağına?
Bak o bu adam.
Tırmıkladın mı yanağını?
O bu.
Boya mı yaptın? Senin kamyonla işin bitti mi? Bitti mi? O zaman niye boyamıyorsun anneciğim?
Bu anne bak bu.
Boya annem. O zaman arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Yahya Berat kanalına abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.